Arkadaşlar merhabalar. Bugün Barış AYT Soru Bankası'ndan bir tane soru bakalım. Şekilli limit soruları ile alakalı hemen şunu söyleyeyim siz uğraşırken. Ben YouTube'a yazınca bile çıkıyor bak göster. Şekilli limit Eyüp B yazdım bak bu kadar. Gördüğünüz gibi hemen ilk görüntüde şöyle bir durum çıktı. Bir de bu 2024 ama bunun başına 2025 diye düzeltirim, sorun değil. Buradaki arkadaşlar şeyi de uyarayım. Hocam AYT VD'de var konu anlatımı elimde. Buradan bakmak zorunda mıyım? Yok, değilsin. Çünkü bu VDD yokken hazırladıklarımdı bu listeler. Haliyle konu anlatımı olarak bir yerden takip ettiysen şu listedeki bu videoyu zorunlu değilsin. Ama unuttum ben. Ya da bir de sizin anlatımınızla dinleyeyim. Başka hocadan yapıyordum. Hızlı bir şekilde bu 4 saat 26 dakikalık limit sürekliliği. Ben bir de kendim sorularımı çözerim, yapamadıklarıma sizden bakarım derseniz tercihsin. Bir nevi bunu fasikül gibi düşünebilirsin. Fasikül konu anlatımı gibi düşünebilirsin burayı, tamam mı? Limitte de, türevde de, integralde de detaylıca anlattım. Ama yok hocam ben konu anlatımını zaten çalıştım. Hani burada da siz konu anlatımı yapıyorsunuz. Ben o zaman sorulara bakayım derseniz zaten bak soru çözümleri diye yazıyor. Her öğrencimize özellikle hem tekli soruları hem de bu soru çözümleri var bak. Limitte özellikle arkadaşlar herkesin şu limit sürekli günlerindeki 3 videoyu bir de özellikle bu 60 soruyu öneririm. Hakikaten çok sağlamdır. Zorlayıcı anlamında demiyorum. Cidden güzel yorum sorularını aradan çıkarırsınız. Bir de türeve geldiğiniz zaman da muhakkak bu soru çözümlerine ve türevin geometrik yorumundan 2 tane atıyorum video var. Bir normal soru çözümü, bir de sonra ekstrası. İşte bir normal soru çözümü, hani gelişiyorum düzeyi gibi düşün. Bir de ekstraları. O ekstralarda da güzel bir soruyorum tadında sorular oluyor. Bir de çözdüğüm kitaplardan da soruları ne olur ne olmaz diye buraya tek parça ekledim. İşte Eyüp B, Barış falan derken bayağı arkadaşlar dereceye doğru gidiyor soru seviyesi. Bunu da böyle izah etmiş olayım. Siz ona göre burayı olabildiğince temizlemeye çalışın. Konu anlatımını da bir kez daha söylüyorum. İlla 50 yerden çalışacaksınız diye bir şey yok. Duruma göre bir tane yer yetebilir. Bir fasikül artı bir VDD, bir hocayla çalıştın sonra geldin benden tekrar ettin. Ya da yok ben hocayla çok iyi öğrendim ya da VDD'den çok iyi öğrendim. Sadece sorulara bakacağım ve soru bankasını çözmeye devam edeceğim. Seçenekleriniz bunlar. Bu evrede siz soruyla uğraşmışsınızdır. Ben hemen hızlıca söyleyeyim. Yukarıda bir kenarı 2 kök 2 birim olan ABCD karesiyle kısa kenarı 2 birim olan ECGF dikdörtgeni EC ve CD kenarları boyunca çakışmaktadır. Kare C köşesinden belirtilen yönde döndürülmeye başlandığında A ile K noktalarını birleştiren kırmızı çubuğun EF üzerindeki K ucu hareket etmektedir. Alfa açısı 135 dereceye yaklaştığında M noktası BC'nin orta noktasına yaklaştığına göre KE hangi sayıya yaklaşır? Şimdi bazı şekilli sorularda göreceksiniz limitte durum şudur.
0 bölü 0 belirsizliği çıkar. Yani senden o soruda denklem kurmanı ve verilen değişkene bağlı denklem kurmanı ister. Onu nasıl anlayacaksın? Yerine yazınca zaten 0 bölü 0 çıktığını göreceksin. Hatta daha yakın zamanda şekilli bir limit sorusu çözmüştüm size, hatırlayın. Son videolara bakmanız yeterlidir ya da bir soruyorum videosuna bakabilirsiniz. Sonlarda göreceksin. Bazen de bu soru gibi direkt senden geometri bekler. Bir nevi der ki ya alfa 135 olduğunda bir uğraş bakalım ne oluyor. O yüzden soruyla uğraşacaksın. Devamında ne yapacağını anlayacaksın. Sakin olacağız o yüzden. Sorunun verdiği bilgiye göre yapalım. Hatta dur üstünden neyse şöyle alayım. Bir tane böyle dikdörtgenim var. Sonra kareyi döndürdüğüm zaman 135 derece olmuş. Bakıyorum şimdi. Bir tane kare şöyle yapalım. 135 derece olacak şekilde. 135 derece. Şimdi olaya gel. Zaten 90 olsa tam hizalı olur değil mi kenarlar? Döndürünce şöyle 135 yapınca ne olacak? Tabii ki dikdörtgenin kısa kenarıyla bu karenin köşegeni aynı hizada olacak. Doğrusal olacak. Yapalım. Bunu böyle devam ettirdiğinde bak bu. Çünkü 90 derece bu. 45 de bu. Geriye ne kaldı? 45 derece. Bunun bana katkısı ne olur? Şimdi bunu gördükten sonra bu basit bilgi bile bizim işimize yarayacak. Şu an en azından önemli bir durum keşfetmiş oluyorum. E noktası, C noktası ve karenin A köşesinin doğrusal olduğunu gördüm. EC'de cidden soruda söylediği gibi 135 derece. Sonra buraya bir B diyeyim. Daha sonrasında da burada AMK'ya baktığımız zaman ne oluyor? Şöyle doğrusal M noktası da neye geliyormuş? BC'nin ortasına. 135 derece olduğunda şöyle buraya K'yı yazdım. Sonra buraya M yazdım. Bak böyle bir durum olduğunu söylüyor. Kendi söylüyor. Bu ana kadar şu an ben soruya neredeyse yorum bile katmadım. Bunu böyle yaptım. Şimdi ne yapacağız? Onu konuşalım. Soruda karenin bir kenarına 2 kök 2 vermiş. O zaman şu A, C köşegeni bir uzunluk olarak dursun. 4. Burası bir 2 olsun. Soru benden nereyi istiyor? KE'yi istiyor. Tamam. O zaman ben açıkçası burada benzerlik düşünüyorum. Ne alaka hocam? 90 derece, 90 derece. 4'ün 2'ye oranı. O zaman şuraya T desem TC'nin de KE'ye oranı gördüğün gibi ne oldu? 4'ün 6'ya oranı. 4'ün 6'ya 2 bölü 3. He, o zaman TC'yi bulsak iş hallederiz. Bulur muyum? Bulurum. Şöyle bulurum. 45 derece burası. Burası da böyle 45 derece. Şimdi arkadaşlar M noktasından diki indirdim. Karenin bir kenarı 2 kök 2 ise burada MC ne oldu? Kök 2. 45 45 90'dan ne oldu? S diyeyim buraya. Buradaki MS uzunluğum bir birim oldu. 45 45 90 üçgeninden. Sonra zaten yine 45 45'ten 1 geldi. Daha sonra ne diyeceğim? Şuradaki yeşille gösterdiğim uzunluğu nasıl bulurum hocam? Onu da şöyle bulurum. Şöyle yeşil iki kenar paralel. Benzerlik oranı ne? 1 bölü 4. Haliyle ne olacak? 1 bölü 4 olması için şu yeşil uzunluğumda artık burada 1 bölü 3 olacak değil mi? Bu şekilde artık bunu da buldum. Totalde işte bulmam gereken uzunluk 4 bölü 3 çıktı. TC'yi 4 bölü 3 buldum. Bunları sadeleştirelim.
2 bölü 3. 3'ler gitti. KE de buradan evet 2 gelmiş oldu. İşte gördüğün gibi soruda temel bir benzerlik yaparak, yani kural olarak temel benzerlik yaparak KE'nin de 2 çıktığını görmüş olduk. Güzel bir geometri sorusuydu aslında. Limiti burada kullanmadık yani açık söylemek gerekirse. Bunu da böyle çözmüş olayım. İyi bir soru olduğunu da söyleyeyim. Son olarak şuraya da bağlayayım. Arkadaşlar bu bir soruyorum. Hedef ilk binlerde fantezi yapmıyoruz. Sevdiğimiz, hoşumuza giden soruları çözebiliriz. Ama burada kesinlikle mevzumuz şu. Bir soruya yaklaşım geliştirmek. Yani bak burada mesela bir benzerlik. Orada hani bak aslında kendime sorular soruyorum. KE'yi nasıl bulabilirim? Ha o zaman orada bak ne güzel 4 ve 2 var. Anlamı var mı? Var. Tabii ki benzerlik yaparım. Ha o zaman benzerlik yapmam için buradaki kenara ihtiyacım var. Ha o zaman o kenarı nasıl bulurum? Bak adım adım kendime soru soruyorum. O yüzden de bu bir soruyorum hedef ilk binlerde biraz kendimize soru sormayı da öğrenmeliyiz. Çözme şevkinizi, iştiyakınızı anlıyorum ama burada kolay orta zor mevzumuz asla değil. Ben bunu hep yıllarca bu videoları çektiğimden beri hep söylüyorum. Sonuçta yorum yapan bir kitle var, yorum yapmayan bir kitle var. Bazen hani soru kolay, orta zor o yorumlara kurban gidiyor sorular. Muhakkak siz çözüm becerinizi konuşturun. Sorulara ekstra varsa matematiksel anlamda yorum geliştirin. Ama bunların her birinde lütfen soruları küçümsemeden, kendinizi küçümsemeden, bazen de aşırı gözünüzde büyütmeden ama ben bunları yapamam, ben bunlara layık değilim de demeden bir bak neler öğrenebiliyorsun. Çünkü şunu düşünmen lazım. Bazı sorularda okulunda da öğretmenin belki yapıyordur, belki yapmıyordur. Senin çözemeyeceğin soru da sorar. Ama ne bekler senden oradan öğretmen? Ben de aynı şekilde. Çözemeyebilirsin bir soruyu. Birlikte kafa yoralım. Birlikte sen benim biraz böyle hani usta çırak ilişkisi gibi yanımda bir ne yaptığımı gör. Yaklaşım modelimi gör. Bu çok güzel bir nimet aslında bir öğrenci için. Yani herhangi bir sektör, ister bu öğrencilik olsun, ister yarın öbür gün işinde olsun. Bir uzmanından, ustasından ya da biraz daha senden fazla bilenden onun ne yaptığını görmek, analiz etmek. Ha böyle yapıyormuş. Sonrasında bir taklit metoduyla önce onun yaptıklarını yapmaya çalışmak. Sonra da yavaş yavaş özgünlük kısmına geçmek şeklinde devam eder öğrenme. Hakikaten bitmeyen bir macera. Her sorudan bundan dolayı lütfen ne öğreniriz diye düşünmeye devam edin. Sorulara lütfen böyle yaklaşın. Bir de atıyorum bak 3 yıl önce bazı videolar, 4 yıl önce sorun değil. Çünkü o zaman da şöyle 2021 veya 2024 fark etmeksizin kaliteli sorulara bakalım, kaliteli yorumlar geliştirelim. Bunların bazıları kolay olsun, bazıları orta, bazıları zor, hiç fark etmez. Ben oradan ne kazandırabilirim diye düşündüğüm için lütfen sakın yıla da takılmayın. Senenin sonuna kadar Daha önce önerdiğim gibi artık hani hedefiniz de yüksekse Eyüp B AYT Soru Bankası, Barış Soru Bankası, geometriyi ihmal etmemek, Bir soruyorum listeleri, Hedef ilk 1000 listeleri, sene sonunda Mayıs ayında da mini denemeler kısmını elinizden geldiğince günde 10-15 dakika, 20 dakika falan ayırarak kafa yorun. Bazılarını belki yapamayacaksınız. Belki bazılarını anlamakta bile zorlanacaksınız ama hepsinde olmayacak. Ufkunuzun genişlemesi, düşünme becerinizin artması burada esas amacımız. Bunu da söylemiş olayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.